Değerli arkadaşlar, geceli gündüzlü çalıştık. Cumartesi pazar demeden, gece gündüz demeden, tabiri caizse koşarak çalıştık. Koşar adım hep ilerlemeye çalıştık. Özellikle bu on dört aylık süre içerisinde gerçekten bizlere sürekli olarak destek olan, her türlü fedakarlığı gösteren, bir anlamda evden uzak, sürekli bakanlıkta veya illerde dolaşan bir kişi olarak eşimin göstermiş olduğu fedakarlık ve çocuklarımın göstermiş olduğu fedakarlık için hem eşime hem de çocuklarıma çok teşekkür etmek istiyorum.
C H P lideri İzmir'den milletvekili adayı olacak Kılıçdaroğlu, partisinin kuralları gereği diğer adaylarla birlikte yirmi dokuz Mart Pazar günü İzmir'de ikinci bölge elli yedinci sıradan ön seçime girecek.